Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Adıyaman'dan tekrar kaldığımız yerden devam canlı yayınlara. Fatih abimin kümesindeyiz. Fatih Erol. Doğru mudur abi?
Doğru abi. İyi akşamlar abi.
Kendisi burada. Evet, biraz deprem dolayısıyla yerler çok şey değil ama yine de sizlere göstermek istedi.
Herkese iyi akşamlar. Doğru.
Bizleri kırmadı. Kendisine teşekkür ederiz. Maşallah güzel kuşlar var. Şöyle bir erkek abi. Evet. Şöyle canlı yayın şey yaptım, bir bakar mısın abi?
Allah erkeği bir diyenler mi baksana. Diyor güzel ya, sıkıntı yok.
Böyle bir erkek de senden mi vardı abi?
İyi. Yapabilirim.
Evet, canlı yayınımız şöyle artsın. Evet arkadaşlar, yeni gelen abiler hepiniz hoş geldiniz. Murat hoş geldin kardeşim.
Niye şebap diye kuş aldın değil mi?
Ne iyi bak.
Tamam.
Maşallah. Mahir Temel'i buraya bekliyoruz. Mahir abi erkeğe bir bak maşallah. Duruşunu seveyim senin. Evet. Aleykümselam Murat kardeşim. Maşallah. Kırmızı künyeyin doğru mu abi?
Doğru abi.
Evet. Daha yavru öflemedi.
Yok, bir tane yarım baktı da öldü.
Evet öldü. Maşallah. Dinaması, minaması, rengi. Güzel bir erkek.
Elleri çok eksik. Yani Mahir abi bilir bunları.
Evet. Mahir Temel izlerse Mahir abime buradan bir gider yaparız. <laughs> Maşallah. Gerçekten çok hoş bir erkek. Evet, yeni gelen abiler hoş geldiniz. Fatih abi hoş geldin. İsmet hoş geldin kardeşim. Muhsin hoş geldin Muhsin abi. Fatih abi hoş geldin. Nebi abi hoş geldin. Evet arkadaşlar, Adıyaman'da Fatih Erol abimin kümesindeyiz. Şöyle bir erkek. Neydi abi kanı?
Bir tarafı Midyatlı Mahir abinin yavrusu. Mahir Temel'in yavrusu.
Evet.
Midyatlı Erzurum yavrusu.
Midyat'ta Erzurum'un. Evet maşallah. Yetiştirenin, emek verenin emeğine sağlık. Burada Mahir abinin de emeğine sağlık. Gerçekten canlısı daha güzel. İnşallah buradan da hoş görünüyordur. Mehmet abi hoş geldin. İsmet aleykümselam kardeşim. Murat abi hoş geldin.
Evet.
Böyle.
Şimdi sandalye ne istiyorsun?
Karşına Fatih olmuşsun. Karşına.
Fatih.
Fatih.
Peki neyse bilmiyorum.
Yakınlaştırdım mı?
Maşallah.
İnşallah.
Evet, yeni gelen abiler hoş geldiniz. Recep Eroğlu hoş geldin. Adıyaman'da Fatih Erol abim kümesindeyiz. Maşallah. Dursun abi, diğer yavruyu sana zahmet getirebilir miyim?
Oldu mu?
Evet arkadaşlar, Adıyaman'dayız. Nazif hocam. Herkese selam var.
İyi akşamlar herkese.
Fatih abim, Yunus abim.
Evet.
Araya sıkıştı başkanım, başkanım.
Herkese iyi akşamlar.
Başkanımı ısıtıyoruz. Can Polat abim. Halil abim.
Evet.
Can Polat hoş geldin.
İşte.
Ver abi. Şu erkeğe şey yapalım abi.
Alayım. Götürüyorum bunu.
Ay maşallah. Adıyaman'ın aslanı. Evet arkadaşlar. Bu da 5 aylık var mı abi?
İki şöyle.
5 aylık şöyle bir erkek. Çok güzel bir erkek arkadaşlar. Yakından görmenizi isterim. Yani beli, orantısı, rengi, ağzı, gözü, elleri kırık şu an. Hayvan tüyü de. Evet, yeni gelen abiler hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir erkek arkadaşlar. Fatih Erol, Adıyaman'dan. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tüyden çıksın inşallah. Bu erkeği herkesin görmesini isterim. Daha 5 aylık bir yavru. Serdar hocam hoş geldin. Ahmet abi hoş geldin. Aleykümselam abi.
Evet, Adıyaman'dan Fatih Erol abi.
Maşallah.
Kendisinin emeğine sağlık.
Tamam.
Kuşçuların duayeni.
İstanbul.
Kuşun tüyde ne zeki ya.
Bir de tam koyuyor. Koyuyor atıyor.
Evet, kuş tüyde abi. Daha kanat fekleri falan olmasın son 3'te. Ama lüks bir erkek. Muhammed Elcuvani hoş geldin. Evet, maşallah maşallah. Gemi gibi beli var arkadaşlar. 4'e 4. Mavi bilezikli 5 aylık bir erkek. Geldiğinizde bakmanızı isterim. Turgut Varol hoş geldin. Aleykümselam Ahmet abi. Herkesin de sana selamları var. Tokat'tan Ahmet Turan Keriş.
Aleykümselam.
Ne?
Ahmet buraya da bekleriz Ahmet.
Hadi geleceğim.
<laughs>
Geldi birkaç kere ya sağ olsun.
Mehmet abi hoş geldin. Maşallah maşallah.
Tüy sancısı da var hayvanda.
Aynen.
Evet. Ona rağmen gene de güzel abi.
Bunlar tam bitmiş ya.
Bacak kaldırı da bir kuş ha.
Aynen hadi bakalım.
Bacak kaldırı da bir.
Evet, elleri falan eksik arkadaşlar. Yani son 3'te kuş. Mavi bilezikli. Şöyle Fatih abi bizi kırmadı. Sizlere de göstermek istedik. Evet. Şöyle bir tane daha
Ne olur?
erkek dişi olduğu şu an daha belli değil.
Ne olur belirsiz.
Erkek diyen var, dişi diyen var. Sizlere göre erkek dişi yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederiz Soner abi. Bence de.
Hep bak.
Süleyman abi hoş geldin.
Her gün ayrı bir kafese koymuşum. Tekrar.
Evet arkadaşlar. İkisi de yavru.
Zaten bir şey benziyor sanki.
Maşallah maşallah maşallah.
Zaten bir şey. Bana ne?
Ne dişisi?
Evet arkadaşlar. Bu da diğer yavru.
Küçük yavruyu da getirseydin ya. Tavukların yanına değil de bundan sonra getir.
Erkek dişi oğlu belli olmayan kuş.
Ne Polonya bizim tarlamız.
Ahmet abi erkek demiş. Kasım abi hoş geldin. Serkan abi dişi demiş. Süleyman abi hoş geldin. Teşekkür ederiz abi. Aleykümselam Bilal abi. Hayırlı akşamlar.
Benim evlat işi bu.
Herkesin dostlara selamları var.
Abi. Şey yapalım.
Adıyaman'dan Fatih Erol abimin kümesindeyiz. Maşallah yayınımız da artmaya başladı. Mal iyi olunca tabi yayın da artar.
Yani ben buradan kalkamayacağım ne korkuyorum. İnşallah kalkabilirim. Yani çok hoşuma gitti. Bin maşallah. Tüy kadar ömrü olsun. Evet. Lüks bir erkek arkadaşlar. Gökhan abi hoş geldin. Murat abi hoş geldin. Maşallah. Yani her şeyle orantılı arkadaşlar bak. Beli, rengi, eli, ayağı, gözü. Dördü dört. Geldiğinizde görmenizi isterim. Başka var mı abi?
Var abi.
Birini kaldır, biri masa boş kalmasın abi.
O tek al. Ha, o tek alsın.
Evet. Dişi erkek dediğimiz benim yorumumda erkek diye düşünüyorum. İnşallah gönlüne göre olur.
Ötüsü inceydi ama. Ötüsü inceydi.
İnce kısa ötüyor.
Hmm.
Biraz da elle büyümüş insan yavru.
Sedir abi hoş geldin. Aleykümselam Mehmet abi. Murat abi hayırlı akşamlar. Neredesin? Gözümüz yollarda.
Evet geçti orada.
Sedir abi hoş geldin.
Evet, oradan bir
Kasım abi biz de erkek diyoruz. Üf. İnşallah dişi çıkar hani. Ama erkek.
Ben de bakarım.
Kaldır abi.
Sen ne
Ne erkek.
O kirlenmiş mi arkadaşlar?
Mehmet Altay'ın selam var Fatih abi. Boz.
Aleykümselam abicim.
<laughs>
Seviyorum seni.
Yumurtlarsa dişi diyor Ahmet abim. Bence de. <laughs> Evet.
İnşallah.
Aynen Ahmet abi bence de. Maşallah yayınımız da arttı arkadaşlar. 32-33 kişilere ulaştık. Yasin abi hoş geldin. Adıyaman'da Fatih Erol abimin kümesindeyiz.
Durmayın biraz.
İki tane mi? Üç tane pardon kuş çıkarttık. Yayını kaçıran arkadaşlarımız canlı yayından sonra izleyebilir. Gerçekten birbirinden güzel kuşlar. Hakan abi hoş geldin.
O turuncu bilezikli bir erkek.
Bu da turuncu bilezikli bir erkek arkadaşlar. Ne hangi soy abi?
Abi Yusuf'un makineci Mehmet'in bileziği var.
Evet.
Yusuf'la neydi?
İki taraftan birisi.
İki tarafı da Yusuf.
Evet.
Onu da kızı.
Oğluyla kızından çıkma.
Evet. Bilenler. Aleykümselam Hakan abi. Mehmet Bayrak hoş geldin. Serkan abi aynen öyle abi. Gerçekten güzel kuşlar.
Yasin abi aleykümselam. Herkesin de sizlere selam var. Hüseyin Ekici hoş geldin.
Şimdi değil mi?
Soner abim der ki 4'e 4 sattık mı diye sorar. Eğer satmayı düşünürüm der.
Satmayız abi.
Özelden irtibata geçsin diyor Soner abi. Teşekkür ederiz ilgin için.
Size hepsi.
Hakan abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Canın sağ olsun Hakan abi. Sıkıntı yok. Gönüller bir. Tolga abi hoş geldin. Muharrem abi hoş geldin. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, çift taraflı Yusuf. Makinacı Mehmet'in bileziği var. Turuncu bilezikli.
Volkan'ın bileziği.
Volkan'ı mı?
Volkan.
Makineciden aldık. Volkan Şen değil mi?
Yo, Volkan Tozcan'ın yavrusu.
Volkan Tosça'nın yavrusu.
Volkan Toscan'ınmış. Pardon arkadaşlar.
Ama makineciden aldık.
Heh. Şimdi düzelttik.
Bize makineciden geldi.
Evet.
Efendim?
Maşallah.
Ha, birazdan gelirim ben. Bir 15 dakika sonra.
Stres yapıyor.
Tamam, bir şey olmaz. Arabaya koy, bir şey olmaz.
Çok strese girdi.
Böyle bir
Şimdi burada mı?
Masada öyle.
tarafta şey var ya.
Birden ışığı açtı.
Kilitlen.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi aradı mı?
Kuşlar.
Orada durmuyor.
Şu yüzden. Ha. Ne bileyim ya, neyse. Tamam. Aran o Korsa'ya da gönder ha.
Ama kemik var.
Ha. Tamam neyse, poşete koy. Tamam. Ben birazdan seni ararım.
Evet arkadaşlar maşallah. Emeğine sağlık abicim.
Şu yana bakıyor mu?
Bir tane yavrum.
Can abi hoş geldin. Ahmet abi aleykümselam. Ahmet Turan Kiriş diyor ki yakışıklı abilerime selam söyle. Arada göster de yüzlerini görelim diyor. Hepsi birbirinden değerli, yakışıklı. Başkanım arada biraz üşümüş de başkanım he.
Abi ben arada Evet. Herkese selamlar, saygılar.
Fatih abim. Kuşu görünce boynunu büktü. Değerli hocam. Maşallah. Bu da Mehmet Bahar abimin kuşlarına benziyor.
Fatih.
Fatih abinin mi?
Senin ağzın şunları.
He.
Ha, reisin kızının yavrusu. Bak.
Bu küçük, daha çok küçük.
Evet.
Bir de öyle bir ürkek ki.
Maşallah da yavru arkadaşlar.
Evet.
Annesi de önce böyleydi ya, sonradan patladı.
Evet.
Bu artık böyle yani.
Biraz sonradan fark.
Aleykümselam Hüseyin abi. Herkesin de sizlere selam var. Hasan abi hoş geldin. Muhammed Sadık abi aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Aleykümselam. Herkesin de sizlere selam var abicim.
Selam.
Maşallah.
Var mı başka Fatih abi?
Bir tane küçük yavru var. Bunları da alayım.
Şu dişi.
Bunu alayım.
Dişi al, küçük yavru yok.
Heh. Aynen.
Başka yok.
Küçük yavru da yakışıklı. Daha küçük ama çok.
Küçük yavru çok güzel.
Evet.
Muratcan geçen dedim bana sat dedim, ver bana.
Şaban abi hoş geldin. Hayırlı geceler abicim. Teşekkür ederiz.
<laughs> Diyor.
Allah razı olsun.
Hangisi?
Küçük yavruyu.
Hasan abi.
Küçük yavruyu benle Fatih abi zorla Polat abiden çalmışız.
Evet, masadaki erkek turuncu bilezikli
Öyle mi?
Evet.
arkadaşlar. İki taraftan da Yusuf. Maşallah lüks bir erkek. Biraz ürkek ama gene de
Polat abiye dedi ki hiç şey yapma.
güzel.
Yanaşma. Sesini çıkarmadı.
Erkan abi hoş geldin.
Ya sizi kırmaz Polat.
Sattık ya.
Ahmet abi aynen cazibelerine dayanamadı abi. Yayın gitti bence de.
Farklı oldu yani.
Ay maşallah. Abi erkeği alalım istersen. Fatih abi.
He.
Oğuz abi hoş geldin. Adıyaman'dan Fatih Erol abimin kümesindeyiz maşallah. Bu yavru da çok güzelmiş abi. Emeğine sağlık.
Çok güzel.
Güzel olur abi.
Çok güzel olmuş.
Reisle adanın mı senin? Hı.
Sen de çıkma.
Hı.
Büyük erkekle
Güzel abi.
Büyük dişini.
hı.
Sonra abi erkek yavruyu bir daha getirtirelim abi. Son şu yavruya da bakalım. Senin için bir daha getirtirelim. Oğuz abi aleykümselam. Adıyaman'dan Fatih Erol abimin kümesindeyiz. Kendisi maşallah güzel kuşlar yetiştirmiş.
Dişi çıkarsa aynı o ödülü biliyor.
Almış, sahiplenmiş. Güzel kümes kurmuş.
Dişi.
Bu dişi teki değil mi?
Olabilir. Tek, bilmiyorum.
Tek çıktı diyor.
Bu
Dişi tek mi bakıyor ya?
Dişi.
Ne bileyim sen bir tane.
size göre dişi mi erkek mi abi?
Ha?
Size göre dişi mi yavru erkek mi?
Bu dişi.
Dişi.
Dişi değil mi?
Kesin dişi.
Evet.
Bu Polat'ta gördüğün adalı var ya erkek.
Aleykümselam Şaban abi. Hı hı.
Onun yavrusu.
Onlar da reisin kızının yavrusu.
Bu dinaması çok farklı vermiş ama.
Onun reisin kızından.
Farklı çıkıyor işte.
Yani.
İki taraftan da almış, anneden de babadan da.
O iki yavrunun da babadan mı kardeşi?
Bak Fatih'im benden kuş almıyor ha.
He, aynen. O iki yavru kardeşi. Sonradan çıkan yavru.
Ha bu ne?
Ha.
Anne baba bir mi?
Aynı bir.
Tamam veririz.
Tamam.
Bir. He.
Bak Polat bir yerde koştu.
Maşallah. Can Polat abimin de kümesindeyiz.
Olur ben aldım.
Kümesine gittik.
Çekemez mi?
<laughs>
Tam başka bir.
Lakin çok müsait olmadığından canlı yayın yapamadık arkadaşlar. Gerçekten biz gördük. Herkesin de görmesini isteriz. Can Polat abimin de çok güzel kuşları var.
Babası yani Türkiye'de sayılı kuşlar.
Mehmet abim der ki yavru sattık mı diye sorar.
Mehmet abi.
Niğde'den.
Ha.
Şimdi Mehmet abi
Çok çok.
kümesteki bütün kuşlar sattık. Özelden irtibata geçebilirsin abi. Fatih Erol Adıyaman'da. Kendisiyle özelden irtibata geçersen kendisi yardımcı olmaya çalışacağımdır. Yaşar abi hoş geldin. Mehmet abi teşekkür ederim.
Serkan abi dediğim gibi özelden irtibata geçersen daha hoş olur. İnşallah gereken yardımı olur. Fatih abim değerli bir insan. Kendisi kendi gibi kalbi de güzel.
Başlarsın.
Kuşları da güzel.
Siz de çok güzel insansınız. Sağ olun.
Maşallah fazla şey de tutmayalım abi. Son olarak erkeğe 4'e
Dörde dört
Dörde dört mü?
4'ü bir daha
yaptım galiba.
Tamam.
görmek isterler.
Yine getirdik. Belki
Son kez 4'e 4 yavruyu da görelim arkadaşlar. Gerçekten bu yavruda
Işık var.
Az önce arabanın arkasına.
ışık var. Yani Nazif hocam da
Nasıl?
Arabanın arkasına bak.
Bunu mu?
Ha kenar bana.
eline attı. Benim elime attığım her kuş parlar der. Maşallah. Her kuş da eline almıyor. Ben de dikkat ediyorum. <laughs>
Tüye sokun.
Yaşasın diye almıyor.
Evet. Yavru erkek tekrar masaya gelecek arkadaşlar.
Şu kilo alsana. Oradan kilo.
Beytullah abi hoş geldin.
Ha.
Yok değil mi?
O yok yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Ay maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. 4'e 4 5 aylık bir erkek. Maşallah. Fatih Erol Adıyaman'dan. Kendisi güzel kuşlar sahiplenmiş, edinmiş, çıkartmış. Eş, dost, Allah razı olsun.
Sayenizde bizim gibi dostlar.
Güzel kuşlar abi. Selahattin abi aleykümselam. Teşekkür ederiz abi. Buradakilerin de bütün herkese selam var.
Hı?
Ben diyorum ya sana.
Ercan abi hoş geldin.
Hapsini aldım.
Erkan abi hoş geldin.
Diyorum.
Burada bir erkek var.
Maşallah.
Abi bu kümese giren ben çiftlerini gördün mü? Bak Fatih götürdü.
Teşekkür ederiz Ercan abi.
Bir tane yerine koymazsan götüremez.
Allah razı olsun. Erhan abi aleykümselam.
Götürür,
Tüm dostlarım da sana selam var. Niğde'den
Selam.
Erkan abiye selamlar.
Saçlı Erkan. Seni görünce daha hoş olmuşlar. Hocamın da sana selam var. Maşallah abi. Erkeği görüyorsunuz. 5 aylık. Yani lüks bir erkek arkadaşlar. Canlı yayında canlı görmenizi isterim. Gerçekten. Herkesin kümesinde olması gereken bir kuş. Yani kürek denilince bütün 10 özellikten 9 özelliği taşıyan bir kuş. Gerçekten. Yani bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum ama abi sizler yani hemfikir miyiz sizler daha
Abi daha kuş çok eksik. Yani.
Aynen.
Ali abi?
Tabii tabii.
Evet.
MIDBI puanı 9.8.
Evet.
Abi kuşlar tüy yiyecek. Ondan sonra yavruya tutacak.
Evet. Yani şu anki
Çok bir kuş olur ya.
Daha ötmüyor bile doğru.
Çok rahat kuş olur.
evet, Selvi abi hoş geldin. İbrahim abi hoş geldin. Murat abi, Murat kardeşim özelden irtibata geçebilirsin. Fatih Erol Adıyaman'da.
Böyle de kirli Ramazan.
Evet. Elleri falan
Hem eksik hem
Evet. Eksik diyorlar.
eksik yani.
Bacak baldırı da çok dolu kuşun.
Arkadaşlar malum deprem bölgesindeyiz. Arkadaşlarımızın kümesleri yani çok şey değil.
işte hakikaten hobimizi bırakmayalım. Hem
Yani ama ona rağmen gerçekten
bahara doğru yapacağız inşallah.
güzel kuşlar edinmiş. Emre kardeşim hoş geldin. Yavuz Başkanım hoş geldin. Selvi abi aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Herkesin de sizlere selam var.
Bunu yavru da iyi oluyor ya orada.
Maşallah.
İş duruyor biraz.
Yayınımız da artmaya başladı. 40-41 kişilere ulaştık.
Ama ben bu yavruyu ona 100 bine aldım ya.
Maşallah maşallah.
Vallahi 100 bine.
Hakkın ödenmez.
Evet arkadaşlar. Mahir abi hoş geldin. Canlı yayınımızı kaçırdın abi. Canlı yayından sonra yayını tekrar izlemeni isterim. Erdinç abi aleykümselam hoş geldin. Erkeği bir daha bırakabilir miyiz son kez abi? Evet arkadaşlar yavru dişi daha yeme yeni düşmüş.
Düşmedi.
Maşallah bu daha yeme de düşmemiş.
Ayna bakıyor.
Fatih abim kendisi bakıyormuş. Maşallah. Anne babası da Fatih abi. <laughs> Yani kuşun yetiştiricisini de söyleyelim. Can Polat abi. Kendisinin emeğine sağlık. Doğru mudur abi?
Ha, ondan çaldım.
Bu erkeğin yetiştiricisi de
Fatih kardeş.
Fatih. Fatih abi. Kendisinin emeğine sağlık. Neyse o arkadaşlar. Kuş iyi ise iyi deriz. Kötüyse kötüdür. Ama maşallah ikisi de birbirinden güzel. Çok güzel. Emeğinize sağlık abi. Cengiz abi hoş geldin. Mustafa abi hoş geldin. Oktay abi hoş geldin. Yayınımız çok güzel, hızlı bir şekilde arttı. Ama bizden şimdilik bu kadar.
Sadık Görün kümesinden devam edeceğiz.
Sadık abinin oraya geçeceğiz. Kendisi de uygun görürse inşallah oradan da canlı yayın yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.